Merhaba, Amerika gündemiyle Türkiye ekonomi özeti 18 Kasım 2025. Amerika'da manşetler popcorn, piyasada mısır yanık, Güvenlik Konseyi'nin Gazze planını kabulü jeopolitik primi gevşetir derken Suudilere F-35 satarım vaadi risk fiyatlamasını yeniden ısıtıyor. Petrol altın karışık, savunma hisseleri diri kaynak, New York Times kaynak, ABC News Go.com. Asya borsalarında satış derinleşiyor. Kriptolarda çöküş modu risk iştahını törpülüyor. Bu havada dolar talebi güçlenir. Gelişen para birimleri baskı yer. Türkiye'de kur baskısı, gram altına sığınma ve Borsa İstanbul'da defansif enerji savunma teması öne çıkar kaynak. Bloomberg.com kaynak, Barron's. McDonald's uygun fiyat turu tüketicinin nefesinin daraldığını fısıldıyor. Ücret gıda sıkışması küresel enflasyon yapışkanlığını besler. Tahvillerde yukarı basınç yorucu kalır. Venezuela için diplomasi penceresi açılırken uyuşturucu tesislerini vururuz. Şirhi petrol oynaklığını artırır. Enerji faturasından Türkiye etkilenir kaynak. CNN. Çin'in Japon filmlerini askıya alması Asya gerilimini ve tedarik zinciri gıcırtılarını büyütür. İhracat siparişlerimizde dalgalanma kaçınılmaz. İngiltere'nin sert sığınma paketi göç diplomasisini kızıştırıyor. Türkiye'nin masadaki eli nispeten güçlenir. Kaynak The Washington Post. Bangladeş'te siyasi şok hazır giyimde aksama riski doğurur. Türkiye tekstil ihracatına sipariş kayması pozitif. SpaceX'in 500. yeniden kullanım uçuşu ve Okyanus uydusu uzay veri ekonomisi maliyetlerini aşağı itiyor. Borsa İstanbul'da uzay savunma anlatısı taze kaynak. Space yapay zeka yarışında Bezos'un 6,2 milyar dolarlık hamlesi enerji yarı iletken talebini körükler. Türkiye'de veri merkezi, yazılım ve elektrik tarafında yatırım hikayesi güçlenir kaynak. Forbes Not: Epstein dosyaları ve kurumsal polemikler gürültü fiyatı, asıl jeopolitik enerji tüketici üçgeni kesiyor. Sonuçta dolar güçlü, emtialar karma, hisseler temkinli, faizlerde basınç. Türkiye'de kur ve CDS algısı etkilenir, altın talebi canlı.